Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Sevilen şarkıcı Hakan Taşıyan'la ilgili yeni gelişmeler meydana geldi. Geçen yılın Ekim ayında karaciğer sirozu ve böbrek yetmezliği tanısıyla Ankara Şehir Hastanesi'ne başvuran Hakan Taşıyan'ın, yirmi üç Ekim iki bin yirmide tedavisine başlanmıştı. Taşıyan'a, dört Mart'ta bir kadavradan karaciğer nakli, dokuz Mart'ta ise kardeşi Sinem Saraçoğlu'ndan böbrek nakli yapılmıştı. Uygulanan tedavinin ardından ünlü şarkıcı bir yandan iyileşirken bir yandan da başka hastalıkların ortaya çıktığı iddia edildi.
Böbreklerin
Tekrardan taş oluşturduğu ifade edilirken zayıflayamadığı, bunun da birçok rahatsızlığının başlamasına neden olduğu, özellikle şeker ve tansiyon problemi yaşadığı dile getirildi. Bu nedenle de ünlü sanatçı bazı konserleri iptal etmek zorunda kaldığı bir konserinde de rahatsızlığından dolayı erken sahneden indiği dile getirildi.
Biz de buradan
Hakan Taşıyan'a şifa dileklerimizi iletiyoruz. Yorumlar sizin, sonraki videolarda görüşmek dileğiyle, hoşçakalın.